İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıf dayanıklılık konusu arkadaşlar sorumuz. Kaynağımızsa Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün materyal testlerinden arkadaşlar. Oradan çıkan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlarınızdan birisi göndermiş. Sorumuz şu şekilde. Aynı maddeden yapılmış olan X, Y, Z maddelerin uzunlukları şekildeki gibidir. Ölçüleri daha doğrusu. E, cisimlerin dayanıklılıkları sırasıyla D X, D Y, D Z olduğuna göre dayanıklılıkları arasındaki ilişki nasıldır arkadaşlar? Şimdi bunu anlatırken ilk önce dayanıklılık nedir? Dayanıklılık nasıl bulunur? Dayanıklılık işte bir cismin kendi üzerine uygulanan kuvvetlere karşı gösterdiği mukavemettir. Burada cisimlerin üzerine etki eden kuvvet nedir arkadaşlar? Bu cisimlerin yapısından dolayı olan ağırlığı arkadaşlar. Peki bu ağırlığı neresi karşılıyor? Taban alanı karşılıyor. Binalarımızın işte dayanıklılığı falan hep bu şekillerden hesap ediliyor arkadaşlar. Hacimleri, ağırlığı hesap ediliyor. Ona göre taşıyıcı kolonlar konuyor vesaire. Dayanıklılık dediğimiz kavramsa, dayanıklılığı D ile gösterirsek taban alanı bölü hacimdir arkadaşlar. Hacim oranıyla bunu. Taban alanı hepsinin belli değil mi arkadaşlar? Mesela küpün taban alanı H çarpı H veya A ise A kare. Bunun tabanında kare olduğuna göre A kare. Silindirinki de H'ın yarısı pi r kareden dairenin alanından bulursunuz. Hacim neydi arkadaşlar? Daha basit şekilde taban alanı çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Dolayısıyla bakarsak arkadaşlar taban alanı çarpı, tabi bu hacim oranı kenarları bu şekilde dik olan cisimler için geçerli yükseklik oranı. Diğerlerinde konide mesela bir bölü üç oranı geliyor arkadaşlar. Bu tip cisimler için bizim hacmimiz nedir? Taban alanı çarpı yüksekliktir. O zaman hiç taban alanlarını hesaplamaya gerek kalmadan bakın şu taban alanları gitti, gördük mü? O zaman bizim dayanıklılığımız bir bölü yükseklik oluyor arkadaşlar. bir bölü yükseklik. Demek ki yükseklikle ters orantılı olduğuna göre yükseklik arttıkça dayanıklılığı ne yapacak? Azalacak. Tabi dayanıklılığa bir etki eden bir diğer faktör de arkadaşlar burada söyleyelim. Yapıldığı malzeme, malzemenin cinsi. Zaten burada özellikle aynı maddeden yapıldığını belirtmiş. Eğer aynı maddeden yapılmıyorsa bu şekilde bir kıyaslamaya gidemeyiz. Onun da altını çizelim. bir bölü yükseklikle orantılı olduğunu bulduk. O zaman bakıyoruz. D X nedir arkadaşlar? bir bölü yüksekliğimiz ne? H. D Y'ye bakalım. bir bölü yüksekliğimiz iki H. D Z'ye bakarsak bir bölü yüksekliğimiz H kadar. O zaman buradan ne çıkar arkadaşlar? D X eşittir D Z değil mi? Büyüktür D Y şeklinde bir ifadeye ulaşırız. Cevabımız da Denizli şıkkı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.